Tam on iki olmuş lan.
İzin ver. İndiriliyor. Tamam, dürbünler ayarlanıyor. Sadece one tap.
Ya istersen two tap, istersen dört yüz üç tap. Ya oğlum ne güzel sağ kaçtın lan. Ben ne vurdum, ben ne vurdum. <laughs> Bak bozuk.
La.
La kardeş. Dedi mi?
Bir kere.
Evet. Ayıptır ha. Ne yaptın lan orada?
Allah. <laughs> Onun sesi gelmedi bana.
Oha nasıl oğlum?
Ses.
Bak hasar da yazmıyor artık ha.
Ya ısınmadayız ya.
Mantıklı. Hep aynı yerde doğma. Ya oraya cross koyayım oradan çıksan, oraya cross koyayım oradan çıksan. Sen yaptığın kahpeliktir ha.
<laughs> Ulan Eros herkes ok ataysın, bize bok ataysın. <laughs> Eros blok yapma. Lan kafanın yanından değil. Aa, ilki gidince kaybediyor.
<laughs> Ne güzel yedin lan fake'i. Ayıptır ha. Bak prefire attım. İnsan bir kafa atar. Hani
Lan be, görüyor musun arkadaşımın nasıl
utanır atar ha.
Aslan.
Ha, ben Deagle vurayım sen keleş vur.
Ya Deagle'ı. Tamam.
Ben Deagle vurayım sen keleş vur.
Tamam abi. Lan ben söyleme de ben.
Çık. Çık.
Sen çık.
Ye, yukarıya çıkmıyor. Amına koyayım. Çık. Ya.
Easy peasy lemon squeezy.
Ah.
Oğlum bellidir, eller ısınmış oynuyoruz ha.
Ee.
Ee, nerede? Sa sağdasan soldasan dürüst söyle.
<laughs> Şimdi kimin sağına kimin soluna?
Kendi. Ona göre pikleyeceğim.
Kendi sağım. E, beni konuşturacaksın üstüne shift'le geleceksin.
Oy.
<laughs> Çok çok çok.
Ben sola giderim diye düşünmüştüm.
Osman'ım nereye gidiyorsun? Ya biliyorum ha C T R L'le geliyor ya.
Ya dedim herhalde o kadar psikopat değildir bir çıkacak tek atacak. <laughs> Şerefsiz.
Lan çok geç geldim be.
Bak canıma öğrendin şimdi.
Bir vuruşta beş vurmuşum.
Bir şey diyeceğim. Buraya çıkılmıyor.
He.
Çıkılmıyor. Bak vurma bir orospu. Buraya çıkılmıyor. <laughs> Ya vurma.
Nasıl çıkılmıyor?
Tamam. Zıpla.
<laughs> Şöyle. E.
Siktir. <laughs> Yavaş yavaş geçiyor. Ya ben de gördüm.
<laughs> Ay ay ay. Aman çok daldım. Çok ortaya çok daldım. <laughs> Üç günden var benim.
Tamam. Göster.
Ben niye bu kadar açığa geldim?
Bunu yedin mi? Bunu yemişsin.
Söyledim bir de ya. Uf ya evrilmiş ya.
Güzel.
Ah kafana geldi.
Oğlum bu aradan geçerken görmedim lan.
Kaç can kaç.
Seni <laughs> hele, hele bir dursana, vurma tamam mı Allah için.
Aa, durdum.
Yana, yana kayarak vuruyordum ya. Şuraya vurmuşum.
He.
<laughs> Öleceğim dedim ha bak. Hissettim ha, yemin ederim önceden.
Ama kafandaydı dostum.
Dostum benim tek kafandaydı. Valla benimki kafanda değildi. Bir yanımdaydı, yalan söylemeyeceğim.
Oğlum ben yan bakmış vurmuşum lan. Çıkmış.
Konuş artık.
Çık artık, göster kendini ya. Kaç can?
Bakıyordum, yukarı bakıyordum ben.
Kaç can?
yetmiş falan.
Yalancıyı da sikmiyor.
Monitöre yaklaşma yemin ederim. Çok hareketlisin, amına koyacağım senin ha. Oğlum monitöre yaklaşmak ne kadar faydalıymış. Yaklaşsana bir.
Hayır, boynum ağrıyor.
Oy, göremedim lan.
İşte biliyoruz.
Allah Allah göremem.
Sadece siyahlık.
Yeterli, yeterli oldu ya.
Ee, ee. <laughs> İn lan aşağı. Ne ara indir lan? Bana maç sayısı mı?
Oy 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 oy. Helal olsun hocam.
Basitti. Neyse.
<laughs> Hemen quit atayım.